Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle dünya patlatma oyunu oynayacağız. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar şu an bir dünyamız var şu an. İşte şimdi insanlar var. İşte arkadaşlar ben bir tane gezegen biliyorum. Çok komik yani. Arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar yeni bir gezegen biliyorum. Bu ne? Arkadaşlar bu ne acaba? Bir de değişik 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 gezegenmiş arka. Arka. Niye burası gölge ya? Evet. Burada lazerlerimiz var. Hı hı. Evet. Burada ateşlerimiz var. Uzaylı gibi bir şeyler var. Böyle gibi şeyler var. Lazer işte. Ayımız var. Şimşeklerimiz var. Gök taşlarımız, gök taşlarımız var. Kara deliğimiz var. Bir de bir taşlarımız var. Arkadaşlar ben ay atacağım. Ay. Aa, dünya attım. Dünyayı. Dünyamız yok oldu. Aa. Gördünüz arkadaşlar, dünyayı atıyorum. Aa. Aa. Her yere dünya. Aa. Arkadaşlar size espri sorayım mı? Dünya dönmüyormuş. Ayda canım mı sıkılıyor? Canım mı sıkılıyor? O zaman oynayalım. Ne oyunu?
Hava yani. İşte neyse.
Bu ne?
Arkadaşlar dünya atıyoruz resmen ya. Çok saçma değil mi? Ama böyle de gezegen olmaz olsun. Bir tane dünya attık, paramparça olmadı ya.
Bence o gezegen dünya dünya parçalanıyor. Neyse. Oh.
Arkadaşlar böyle.
Bence dünya. Türkiye'yi bulacağım, durun. Türkiye'yi bulacağım arkadaşlar.
Evet.
Türkiye'yi bulacağım, dur.
Türkiye'yi bulalım. Türkiye'yi de patlasın.
Hele ver Türkiye'yi bulacağım.
Dur dur dur, kılıçlar onun patlasın.
Yok.
Aa, Türkiye'yi buldum.
Nerede ne?
Bak bu.
Yok o.
Aha aha.
Hayır, Türkiye.
Oraya. Aha arkadaşlar ayattım oraya.
Ne yaptım? Türkiye gitti. Kendi gezegenimizi yapalım arkadaşlar.
Evet.
Dünya patlamasın. Bu ne?
Ee,
Bu ne ya? <laughs>
arkadaşlar çok saçma bir gezegen bulduk. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni gezegen.
Evet arkadaşlar, ben bunu biliyorum. Hatta şöyle bir şey var. Ay, yanlışa bastım, pardon. Şimdi arkadaşlar bir, bir durur musun? Bakın burada yuvarlak, kare, düz <laughs> var.
Aha.
Hadi düz yapalım arkadaşlar. Aa, bu düz değilmiş. Bu ne? Donut mu? Donat mı?
Can donat çekti.
Bakın şimdi. Şimdi
Ne olsa topu.
lazer top.
Arkadaşlar bak bu çok iyi.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Ya ejderhayı biliyorsunuzdur bu oyunu oynuyorsanız. Evet, şimdi ejderhayı basıyorsunuz. Böyle ateş atıyor, sonra gidiyor. Bunu biliyorsunuz değil mi? Ama eğer ejderhayı ilk önce ejderhaya böyle tıklarsanız buraya. Sonra buradaki kamera gibi bir yer var. Oraya tıkla basarsanız. Sonra burada böyle bir şey var. Ona basarsanız böyle bir yer geliyor. Böyle yapabiliyorsunuz ve ejderhada ya şu an. Buna bastığınız an, bir dakika basamadım. Niye basamıyorum? Arkadaşlar basamadım, bir saniye. Tamam. Peki buna basalım arkadaşlar. Bir dakika. Ejderhayı seçmemişim. Şimdi seçtim. Dur. Seçtim arkadaşlar. Şimdi buna bastım ve ejderha aldık. Bununla böyle, bunu böyle basılı tutarsak arkadaşlar ateş püskürtüyoruz.
Evet arkadaşlar ejderhaya bindik.
Evet, ejderha olduk biz galiba. Evet böyle. Ejderha bir yere çarpana kadar gidiyor arkadaşlar.
Çarpsın.
Çarp o zaman bir yere.
Hayır çarpmayacağım.
Hıkra hıkra olsun mukra. Ne saçmaladım.
Ya ne oluyor? Ben güneşe gideceğim arkadaşlar.
Güneşe gidemiyorsun çünkü saçmalık orada hep beni buluyor.
Niye? Bakalım
Çünkü ben saçmalıyorum. Çünkü ben hep saç.
Neyse arkadaşlar. Peki ben bir şey merak ettim.
Ben saç.
Peki köpeği seçersek? Köpek mi?
Köpek öylece duruyor.
Ha, köpek olmamıştır. Bir dakika. Hop. Hadi. Yürüyün bu ama. Peki arkadaşlar. Buradan ahtapot o, sivrisinek. Peki bakın. Ee, şimdi arkadaşlar bu evet. Evet arkadaşlar videomuz bitti. Eğer ikincisini görmek istiyorsanız, ikisi devamı gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Kend...
Bu ne ya? Bu ne? Bu ne?
Bir dakika dur. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Bu ne?
Hoşça kalın. Bay bay.
Sen bana dik dik bakıyor musun? Ben sana dik dik bakıyor muyum ha?
Ömer sen espri yap.